Bir kardeşimiz var, Kürşat Işık. Kendisi bir berber ve ödüllü berber. 12 yaşında mesleğe başlıyor. Vay be.
Bir berber bir berbere gel beraber berber dükkanı açalım demiş.
Bak ben bunu söyleyemem mesela. Bir de sarımsaklı yoğurt vardı senin, onu da alalım.
Söylersin. Söylersin. O da harika. Onu da alırız. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Söyle.
Nasıl yapsak?
Tekerlemede bir dünya markası Ebru Aker.
Buyurun yaptık. Bir daha neler var, hiçbir şey değil.
12 yaşında mesleğe başlıyor. 30 yaşında İtalya'da dünya şampiyonu oluyor ki İtalya dediğin adamlar biliyorsun yani hani bu tür antin kuntin işlerde bir numara.
Çok artistik işler yapıyorlar, doğru.
Artistik daha doğrusu. Bir izleyelim bakalım Kürşat kardeşimizi, daha sonra bir övelim kendisini.
Kaç yıldır bu mesleği yapıyor?
30 yıldır. 12 yaşında başladım mesleğe. Yani çok böyle okumayı isteyen bir çocuk değildim. Babam da arkadaşının yanına yönlendirdi. O şekilde meslek hayatımıza başladık.
12 yaşında mesleğe başlayan o çocuk bugün İtalya'da dünya şampiyonu oldu.
Berber mi, kuaför mü?
Bence berber. Çünkü yurt dışında da baktığınız zaman barber deniyor. Hep böyle bir ödül kazanmak istiyordum. İşte araştırıyordum falan derken Türkiye Kuaför Milli Takımı kurulduğunu öğrendim. 7 bölgede yapıldı. Toplamda 700 kişi katıldı. Yarı finalde bölge birincisi seçildim. Bu 700 kişinin içinde en iyi 57 kişiyi çıkarttılar ve finale çıktık. Finalde de kuaför milli takımına girmeye hak kazandım.
Milli berber bu kez hedefi dünya şampiyonluğuna yükseltti.
İtalya Roma'da dünya şampiyonasının yapıldığını öğrendim. Bu yarışmaya katılıp orada da işte mesleğimi, becerimi göstererek çok şükür birinciliğin nasip oldu. 400 küsür yarışmacı vardı. Benim girdiğim klasmanda 45 kişi vardı. 5 kişiye bize 35 dakika zaman verdiler. 35 dakika içinde bütün hünerlerimizi gösterip en iyi saçı keseni derecelendirdiler.
Erkeklerin kendini tek şımarttığı, tek bakım yaptığı o koltuk, berber koltuğu. Ama bu koltuğa oturduğunuz zaman berberinize güvenmeniz lazım. Günümüzde bazı erkekler bir gittiği berberden vazgeçmiyor, asla risk almıyor ama bu koltuğa oturunca güven duyuyorsunuz. Çünkü yanınızdaki berber bir dünya şampiyonu. Ne yapacağız?
Yanları bence kısadan uzuna doğru katlı bir çıkış yapalım. Üstlerin biraz yoğunluğunu hafifletelim. Kısadan uzuna doğru bir geçiş yapalım. Güzel de bir look kazandıralım. Bence tıraştan sonra da bir ışıltı atabiliriz.
Işıltılı hayatı biz mi seçtik?
Evet, biz seçtik. <laughs>
Şampiyonun işine karışılmaz. O ne derse o olacak. Şu an hangi aşamadayız?
Yanları sıfırdan çıkıyoruz böyle kademeli bir şekilde. Üstlere geçeceğiz. Bundan sonrası isterseniz sürpriz olsun.
Sürpriz olsun o zaman.
Saça ışıltı katıyoruz. Böyle sanki güneşte açılmış gibi bir renk yapacağız.
Ebru Murat, bu ışıltılı hayatı biz seçtik.
Şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Biraz doku kazandırdım. Aralara böyle doğal görünümlü ve ışıltı kattık.
Peki erkekler yeni sezonda saçlarını nasıl kestirecek?
Önümüzdeki yıllarda saç modasında bizi maskülen yüz hatlarını ortaya çıkaran saç ve sakal modelleri bizi bekliyor. Daha çok saçların yan favori ve enselerin kısadan uzuna geçen üst bölümleri dokulu hareketli saç modelleri dünyada popülerliğini koruyor. Yurt dışında yeni uygulanan saç modellerinden ülkemizde de kullanılmaya tanınmaya başlanan Taper Fade saç modeli 2023-2024 sezonunda beğenilerek kullanılacağını düşünüyorum. Ve de saçlarda renkleri daha fazla gördüğümüz bir yaz bizi bekliyor. Bence saçlara atılan ışıltılar ve renk geçişleri saçlarla birlikte güzel bir birliktelik sağlayacaktır.
Evet.
Vallahi müthiş olmuş mandeve, çok yakışmış.
Helal olsun.
Ustanın da ellerine sağlık. Tebrikler, çok güzel.
Fakat usta yani hani sevgili ödüllü berberimiz Kürşat kardeşim hani kendisinde bir şey yapmaya çalışsa onu yapamayacak. Biraz saçta sıkıntı var orada.
Ha, düşünsene. Aynen öyle.
Ama fiyatları da arttırmıştır herhalde. Ama yeni sezonun saçlarını gördün mü? Öyle bir şey olabilir.
Gördüm.
Ben sarı, kurşuni renklerle gelebilirim tez zamanda yani.
Sevdin mi? Gri. Senin zaten kendinden doğal hafif bir kurşuni şeylik var.
Tabii. Şöyle parlak parlak gri gri gelsem fena mı olur?
Aynen. Yok yani.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Bilmiyorum. Bu güzel.
Güzel. Türkiye'mizin adını ön sıralara yazdırmış.
Değişik yani, değil mi?